Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Citroen Berlingo'yu tanıtacağım. İstiyorsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle Berlingo bildiğiniz gibi bir ticari arabası gördüğünüz gibi. Şu kısma geçelim. Arkadaşlar bu tahta yapılmış şey ise park halindeyken başka yanındaki bir arabanın kapısı açıldığında buralar çizilmesin diye var. Yani bura yerine bu çiziliyor. Bu gayet güzel bir şey. Aynaları elinizle kapatıyorsunuz. Böyle elinizle de böyle açıyorsunuz. Arkadaşlar Citroen Berlingo'da birçok saklama alanı da bulunuyor. Burada bir de bir saniye. Burada şurada da bulunuyor arkadaşlar. Anahtarı şuradan şey şuradan takıyorsunuz arkadaşlar. Şu tarafa doğru çevirince çalışıyor. Bu tarafa doğru çevirince de kapanıyor arkadaşlar. Park modu otomatik arkadaşlar. Manuel şanzımanlı. Burada da saklama alanı bulunuyor. Şoför tarafında birçok saklama alanı da bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da saklama alanımız bulunuyor. Gayet çok saklama alanı bulunuyor. Doblo'da da olduğu gibi çift ayna. Kim kemerini takmış, kim kemerini takmamış. Bu iki özellik de var. Fiat Doblo'da olduğu gibi arkadaşlar. Ha şurada da şurada da ekstra saklama alanı bulunuyor. Arkadaşlar kapının sürgülü olması bence güzel çünkü gene park halindeyken mesela diyelim ki şey yan kapıyı açacaksınız ama şöyle açılınca kapı diğer arabanın yanı çok dar olunca çarpabilir ama böyle açınca çarpmaz. Yani işte güzel kısmı da o. Arkada da birçok saklama alanı bulunuyor arkadaşlar. Durun size göstereyim. Bakın arkadaşlar burada da saklama alanı bulunuyor gördüğünüz gibi. Diğer tarafta da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da iki tane masamız var. Günlük olarak güzel. Çok ağır bir şeyler koyamazsınız ama yine de günlük olarak güzel. Arkada bir de klimamız var. Isısını ayarlayamıyorsunuz ama şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Burada da şarj aleti şeyi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üç koltuğu da katlayabiliyorsunuz yan yana. Bir saniye şunu bir koyalım. Hop. Oh. Gördüğünüz gibi üçünü de katlayabiliyorsunuz.
Üçünü de katlayınca bir motosikleti kadar alabilecek büyük bir bagajı var ya, işte size tanıttığımda. İşte bir motosiklet beyaz eşyayı bile alabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada da işte saklama alanımız bulunuyor. Gerçi bu normal ama yine de güzel arkadaşlar. Yok, şuradan gidelim. Arkadaşlar ön koltukta da bulunuyor saklama alanı birçok. Gördüğünüz gibi normal olarak burada var. Gene burada da var gördüğünüz gibi. Gene bunun içinde de var. Bu, bu arada böyle çıkabiliyor. Burada da var. Burada da var. Torpidomuz biraz küçük ama idare eder. Gördüğünüz gibi. Burada dahil, bir de şurada dahil. Burada da var. Birçok saklama alanı bulunuyor. İşte şurada da var gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bagajımızın buradayız. Arkadaşlar bir şey daha var tabii ikiz kardeşlerinde de. Bakın burada bir düğme var. Basıyorsunuz, bu cam açılıyor. Örneğin mesela araba park modundayken, ay pardon park halindeyken yanınızda çok dar bir alan var arkada. Bagajın zor açılması durumunda bu cam kolaylıkla açılabilir ve arkadaşlar içinden eşyanızı kolayca alabilir ve kolayca şey koyabilirsiniz. Şimdi bagajını açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bagajımızın içi gayet büyük. Dediğim gibi çok çok saklama alanı da bulunuyor gördüğünüz gibi. Örneğin bura, diğer karşı tarafta yok. Şurada bir çakmak var arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi. Daha kolay kapatabilmek için buraya da bir ip yapmışlar. İçinde bir beyaz eşyayı bile alabilecek bir boyda bagajın içi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videoma abone olmayı ve herkese karşı nazik olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.